Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir lavaş ekmeği yaptık. Tavada, ocakta. Tarifime geçmeden önce eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Hadi buyurun yapımına geçelim. Genişçe bir kaba unumu aldım. Ben 7 su bardağı un kullandım. 1 paket kuru maya, 1 yemek kaşığı tuz ve ılık suya ihtiyacımız var. Hamurumu suyunu azar azar ilave edip hamurumu yoğurdum. Hamur miktarını azaltıp çoğaltmak size kalmış. Ben biraz fazla yaptım. Bu hamurun yarısını kullanacağım. Yarısını da bazlama yapacağım için siz dilerseniz bu miktarın yarısını yapabilirsiniz. Hamurumu yoğurdum. Yumuşak kıvamlı bir hamur. 5 dakika kadar elimle yoğurup üzerini kapatıp mayalanmaya bıraktım. Hamurum mayalandı. Hemen tezgahıma aldım. Tezgahımı hafif unladım. Hamurumun havasını aldım. Ve ikiye böldüm. Yarısını bazlama için kaldırdım. Yarısını şu an kullanacağım. Elimle yumurta büyüklüğünde parçalar koparıp beze yaptım. Ara ara elimizi unlayalım. Hamur yapışmaması için. Çok kolay ve çok bereketli bir tarif arkadaşlar. Kesinlikle bu ekmeği denemenizi tavsiye ediyorum. İster sac ekmeği, ister lavaş ekmeği deyin. Gerçekten çok güzel oluyor. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız ben de videomu izlemiş olduğunuzu anlayacağım. Ve hemen elimle tatlı tabağı büyüklüğünde merdane ile açtım. Bütün bezelerimi bu şekilde açıp üst üste koyacağım. Şöyle bir 10 dakika kadar bekleteceğim. Hamurun dokusu o kadar güzel ki görüldüğü gibi kendiliğinden açılıyor.
Dilerseniz akşamdan ekmeğinizi yoğurup sabah kahvaltıya sıcak sıcak yapıp tüketebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Bütün bezelerimi aynı şekilde açtım. Üzerini örttüm. 10 dakika kadar dinlendirdim arkadaşlar. Ardından tavamı ocağa aldım. Ocağın altını açtım. Ve merdane yardımıyla yemek tabağı büyüklüğünde ekmeğimi açtım. Ben tavanın büyüklüğüne göre açtım. Tavanız büyükse daha büyük de açabilirsiniz. Bezelerinizi biraz büyük tutup bu şekilde hepsini açalım. Ve tavama ekmeklerimi aldım. Ocağımızın altı son ayarda olsun arkadaşlar. En yüksek ayarda ekmeklerimizi pişirelim. Çevire çevire sık sık çevirelim. Tavamız ince olursa ekmeklerimiz daha çabuk pişecektir. Ben hatta burada tavamı değiştirdim. İkinci tavam çok kalın olduğu için krep tavasında devam ettim. Krep tavasında daha çabuk ve daha güzel pişiyorlar. Hemen ekmeklerimi, pişenleri alıp yenilerini attım. Bir iki çevirmeden sonra ocakta da pişirebilirsiniz. Onu da göstereyim arkadaşlar. Bir iki çevirdim. Gördüğünüz gibi çok çabuk pişiyor. Çok bereketli arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın hemen ateşin üzerine aldım. Hemen saniyelik Çok kısa sürede kabarıp pişiyor. Bu şekilde de pişirebilirsiniz. Bakın ekmeklerim pişti, hazır. Yumuşacık, harika lavaş ekmekleri. Kesinlikle ama kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini açarsanız videolarımdan anında haberdar olmuş olursunuz. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.